Aylıkla çalışan bir kardeşimiz soruyor hocam. Ay sonu aldığım maaştan zekat vermem gerekir mi? Bir de şahsi aracım var. Bunun zekatını vermem gerekir mi?
Burada kardeşimiz diyor ki ben maaş alıyorum, maaşımın zekatını nasıl hesap edeceğim? Zekat mali bir ibadet ama belli şartları olan bir ibadettir. Bu şartların başında da nisap gelir. Yani asli ihtiyacın dışında ve hakikaten veya hükmen nami olan, ki hakikaten bilfiil ticaret yaptığı mal, hükmen nami olansa altın, gümüş veya yastık altındaki para. Bu şekilde olan mal nisaba ulaşmışsa ve üzerinden de bir yıl geçiyor ise bu kimse zekat verecektir. Peki sene içinde almış olduğu paraların da her bir defasında zekatını vermesi gerekir mi? Yok. Buna mali müstefat denir. Yani yıl içinde elde edilen para. Bir de bir yıl geçme şartı her bir meblağın üzerinden bir yıl geçme değil, nisabın üzerinden bir yıl. Örneklendirelim daha iyi anlaşılsın diye.
Evet.
Diyelim ki nisap 10 lira olsun. Varsayım olarak söylüyorum. İşte 96 gram altın. Diyelim ki 10 lira olsun. Ve bir insanın işte Ramazan'ın 5'inde 10 liraya malik. Burada bir de yılın devranı da hicri olması gerekir. Miladi de değil. Ona göre hesap edeceğiz.
Evet.
Diyelim ki Ramazan'ın 10'unda kişi 10 liraya sahip oldu. Takvime tarih attık. Bir dahaki Ramazan'ın 10'u geldiği an elinde ne kadar para var bakarız. Elindeki para eğer 9 liraysa demek ki nisabın üzerinden bir yıl geçmedi. Ama elindeki para 10 veya üstünde ise o zaman 10 lira üzerinden nisap geçti. O zaman elinde ne varsa hepsinin zekatını verecek. Peki burada şöyle bir şey var. Elinde diyelim ki Ramazan'ın 10'uydu yıl dönümü. Ramazan'ın 9'unda bir 10 lira daha eline geçti.
Evet.
Ve Ramazan'ın 10'u geldiğinde elinde 20 lirası var. Bu kişi neyin zekatını verecek? 10 liranın üzerinden bir yıl geçti ama ikinci 10 liradan daha bir gün geçti. Önemli değil. Nisabın önünden bir yıl geçtiği için bu adam 20 liranın zekatını verecektir.
Hepsini verecek. Hepsini verecek.
Dolayısıyla sene içinde aylık olarak bu kişi aylığını alıyorsa bunu hesap etmesine gerek yok. Yıl sonu geldiğinde kenarına biriktirmişse zaten ortadadır.
Evet.
Yemişse zaten yemiştir. Yoktur bir şey.
Yekününe bakacak.
Yekününe bakacak.
Evet.
Yekünü eğer nisapsa zaten daha öncesinde ne varsa borçlarını çıkartır, alacaklarını katar ve toplu halde hepsinin zekatını verecektir. Yoksa aylık olarak işte ben ayda şu kadar alıyorum, bunun %2,5'unu kenara ayırmam gerekir şeklinde bir algı, bu doğru değil. Böyle bir şey gereklilik de değildir. Çünkü sene sonunda hesap etmesi gerekiyor. Aldığını yemişse zaten bir şey yoktur. Yemeyip de sene sonunda kalmışsa, biriktirebilmişse zaten kalanının zekatını verecektir.
Araba meselesinde de kullandığı araba ise, çünkü biz biraz önce dedik ki zekatta nami olması, hakikaten veya hükmen artıcı olması. Hakikaten artıcılık ticari mal demek. Hükmen artıcılık ise potansiyel olarak artma vasfına haiz. Yani altın, gümüş veya para, yastık altındaki değer. Bu şekilde olursa buna zekat verecek. Kullandığı araba ise ticari bir mal değil. Altın, gümüş veya para da değil. Belki bir değeri olsa da bir maldır ama kullandığı bir maldır.
Evet.
Buna zekat vermekle mükellef değildir.